Hayrola Ezel?
Telefonda söyledim ya. Eyşan'ın kardeşi. Bahar.
E, hoş geldin kızım. Gel. Gel otur yanıma. Ne iyi ettin Ezel.
Ezel değil anne. Ömer. Bahar'a söyledim.
Vaz mı geçtin şeyden?
Bahar'a yalan söylemekten vazgeçtim.
Kızım Ömer senden bana söz etti. Benim içimi görüyor dedi. Ezel'i değil Ömer'i görüyor dedi. Kimse inanmadı bana. Ölmedi dedim. Kimse inanmadı bana. Ama sen de görüyorsun. Nasıl oğlum benim? Üzgün mü? Solgun mu? Hadi benim gözüm ol. Nasıl görünüyor oğlum benim?
İyi.
Söyle vazgeçsin. Söyle yapmasın. Al onu götür buralardan.
Anne.
Gidin buralardan. Kopun o insanlardan. Gerekiyorsa ben de görmem. Ama sen de görüyorsun. O Ezel değil. O Ömer'im benim. Kalırsa burada gene kırarlar onu. Gene kötülük yaparlar. Al onu götür buralardan. Ömer?
Anne. Bahar benim Ömer olduğuma inanmıyor.
E ama sen şey dedin. O benim Ömer'im.
Olamaz ki. Görmüyorsunuz siz, benzemiyor bile.
Benzesin ya da benzemesin. Bir anne için fark etmez ki. O, o benim Ömer'im.
Olacak bir şey değil ki. Başka bir adam bu. Sizin oğlunuz değil.
Daha ne istiyorsunuz siz? Bir daha mı alacaksınız oğlumu benden? Yetmedi mi?
Gitmek istiyorum ben. Bu adam, bu adam kandırmış herkesi. Ömer değil o.
Ben oğlumun kokusunu bilmez miyim? Bu oğlumun kokusu. Kaç kere iftira edeceksiniz? Kaç kere öldüreceksiniz daha?
Yeter. Yeter, delireceğim artık ben. Ömer misin şimdi sen yani? Nereden biliyoruz senin yapmadığını? Kim söyledi senin yapmadığını? Hapisten kaçmışsın bir de bana anlatıyorsun. Doğruyu söylemiştir ablam benim. Sen yaptın dediyse doğruyu söylemiştir.
Gel benimle.
Ya bırak beni ya!
Bahar, gel benimle. Gel. Gel Bahar.
Yeter artık, daha ne var hala?
Oturur musun şöyle? Sekiz yılım geçti hapiste. Sekiz yıl. Bir gün içeride yaşlı bir adamla tanıştım. O adam benim hayatımı kurtardı. Bana Ezel olmayı öğretti. Sonra hapishanede bir isyan çıktı. Biri benim yüzümü çok ağır yaraladı. Yüzümü sardılar. Ölen bir mahkumu ben yaptılar. Beni de başka biri. Aftan yararlandım. Sonra bir kliniğe gittim. Bu çocukken bu adam oldum. Ve yemin ettim intikamı. Niye mi? Bu yüzden.
Ali abi. Hayır!
Bahar. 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 Bahar.
İstemiyorum. Neresi burası?
Bahar.
İstemiyorum.
Bahar, tamam, tamam.
Eve gideceğim ben. Neresi burası? Ablama gideceğim.
Tamam. Tamam. Eve götüreceğim seni. Ama yolda bir yere uğrayacağız.
Ya nereye uğrayacağız daha? İstemiyorum diyorum sana.
Son bir şey anlatmam gerek Bahar. Ondan sonra bir daha beni istersen hiç görme. Hiç inanma. Unut hepsini.
Nasıl unutacağım? Onlar öldürmüşler. Ya nasıl yapmışlar? Onlar senin arkadaşların. Ablamla bir alakası yok. Yalan söylüyorsun sen bana.
Son bir yer.
Neresi burası?
Burası benim her akşam işten sonra Eyşan'la buluştuğum yerdi.
Ezel.
Gel. Gel lütfen. Bir gün Eyşan'ı aradım. Beni burada bekle. Sana bir şey söyleyeceğim dedim.
Acayip heyecanlıydım o gün. Ben tam buradan girdim. Eyşan da tam şimdi senin oturduğun yerde oturuyordu. Karşısına geçtim ama heyecandan elimdeki şeyi düşürdüm. Ben bu yüzüğü o gün annemden almıştım.
Ezel.
Babam vermiş ona. O da annesinden almış. Ben de Eyşan eğildi aldı bunu yerden. Ben bir şey diyemedim. Ama o
Ne dedi?
evet. Evet dedi. Hayatımın en mutlu anıydı o benim, biliyor musun Bahar? Tüm hayatımın en mutlu anıydı o benim. O gün Eyşan beni evine aldı. O gece ben Eyşan'la oldum. O gece hayatımın son gecesiydi. Ben deliler gibi Eyşan'ı severek uykuya daldım. Bir daha da o uykudan hiç uyanamadım.
Sen onu hala deliler gibi seviyorsun değil mi Ezel? Niye anlattın?
Çünkü sen bana güvendin. Ben o güvene ihanet ettim. Şimdi ben sana güveniyorum. Tüm hayatımda.
Ama sen ablama kötülük yapacaksın. Onca sene bunun için beklemedin mi? Ezel, ablam o benim. Nasıl sessiz kalacağım zannediyorsun? Söylemeyeceğim mi zannediyorsun? Ona anlatmayacağım mı zannediyorsun?
Anlatırsan yaptıklarıyla kalırlar.
Ezel, beni eve götürür müsün artık?
Sordu karşıdaki ses. Gerçeği anlattım sana. Şimdi söyle, sen kimin tarafındasın?